Sana uzak bildiğim yol.
Aa.
Bu Fatoş lan o.
Kışa aşık.
Yavaşla yavaşla yavaşla.
Oğlum dur bak, başına bela alacaksın yine. Sana yeni rakip gelmiş.
<laughs> Rakip ha.
Bugün sen benim karım olacaksın.
Gün yalnızlık günü.
Dünyaya dön dünyaya.
Yalnızlık günü. Gördüm ki artık çok güzel bir kadın olmuşsun.
Merto kalkalım mı abi artık ha?
Oğlum ne kalkması, daha yeni geldik. Ne derdin var senin? Ne oluyor?
Abi ben kalkıyorum.
Ya benim arabam bozulmuş da servisi çağırdım.
Aa, şans.
Getireceğiz dediler. Sen beni eve kadar bıraksan olur mu?
Demek ki hayat bile bizim buluşmamızı istiyor.
Sizin soyadınız neydi? Ha? Yıldırım. Yıldırım.
Sayın Necati Yıldırım, hiçbir etki ve baskı altında kalmaksızın.
Yıldırım. Biliyorum sanki bu soyadı. Ya şu kız kim böyle sap?
Önce umut veriyorsun sonra terk ediyorsun.
Tanıyor musun sen?
Uyur gezer bir halim var, deniz durgun. Ben denizden yorgun, sen o kente vurgun.
Bir ara uzun yol yapsak mı?
Evet, bu sene.
Ne bu tripler? Beni şurada indirir misin? Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Bir yere gittiğini düşünmüyorum.
Sen bu Fatoş'a bayağı aşık olmuşsun.
Hala 19'sun sen de artık çok güzel bir kadın olmuşsun.
Sinir oluyorum. Arıyorum açmıyor falan.
Hasretine dayanamadım bakıyorum.
Sorma. Hem de nasıl.